Bugün size çuvalda nasıl zeytin yapılır en pratik şekilde anlatmaya çalışacağım. Bahçemizden topladığımız gemlik tipi trilye zeytinlerimizi çuvalda sele zeytin olarak kurdum. Yaklaşık beş kilo olarak seçtiğim iri, olgun zeytinleri yıkamadan hasır bir çuvalın içerisine koyup bir su bardağı dolusu kalın taneli kaya tuzu ilave ettim. Çuvalı iyice çalkalayarak bütün tuzun zeytinlere karışmasını sağladıktan sonra çuvalın ağzını içerideki zeytinler rahat çıkabilecek şekilde bağladım. Ağzını bağladığım çuvalı büyük bir tepsinin içerisine koydum. Plastik delikli bir kasa üzerine yerleştirdim. Çuvalın üzerine baskı uygulayabilmek için beş litrelik pet şişeyi zeytin çuvalın üzerine yerleştirdim. Her gün iki üç kere çuvalın ağzını açmadan zeytinler karışacak şekilde çuvalı iyice çalkalayıp ters düz ederek tekrar pet şişeyi üzerine koydum. Bu işlemi yaklaşık on beş gün olacak şekilde yaptım. on beş gün sonra çuvalı açıp tadım yaptığımızda zeytinimizin olmaya başladığını gördük. Yaklaşık on gün sonra zeytinlerimiz yemeğe hazır olacak. O zaman sizinle birlikte çuvalı açıp zeytinleri nasıl tatlandıracağımı anlatacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.